Yaren gel.
Мама, когда ноги отекают, она
Güzel oldu mu işte?
Они столько все где-то продавали. Лекарства отличные. Если турецкие, смотришь, смотри ты. Ни туда, ни сюда.
Я не знаю, когда я у вас брала, одни такие брала, я тоже хорошие.
Да, вот это у меня Тоже хорошие.
тоже хорошие.
Это вообще ходовой материал.
Suriye'nin aldığından değil mi? Suriye.
Yok oğlum biraz bakşaydım ha.
Такие есть тоже.
Yeterli.
Берем? Пока есть, берите, я вообще не отдаю. Заходи, заходи. Есть подростковый. Новый товар надо.
Yaren sumkamı al hele kızım.
Sen gene ne işleydin Faruk?
Ben bunlara детские bakacağım ha.
Ne?
Детские bakacağım ben bunlara. Şey dedem deste.
Aa, детский mi?
Bak. Buradan almıştı. Bir şey söylüyorum. Oyuncaklarda da.
Gel Yaren.
Нет, еще камера даже var.
Sereli yok tamam.
Tut elimi.
Ты где?
Tut elimi tut. Dur nene gelsin de. İyi bak geliyor nene. Gel hadi. Hadi. Gel mama. Морковка.
Dur.
Примерная. Руками не трогает. Или мама такая примерная, что ребенку говорит.
Olmaz elinle kızım.
А то стоят сами вместе с ребенком кушают тут стоят, как это в своем огороде лазят.
Anne nene kızım. On babuşka gel. Gel sonra gel malina alalım.
Mama, ben şimdi.
Hadi gel. Yanımda gel.
Anne, perfect çantalar.
Evet.
Bak.
Çok pisimisi çok çirkin değil mi?
Evet ama bu.
Evet o da çirkin. Onu sen aldık ya sen orada Türkiye'de beğenmedin. Gel. Ha, bunu beğendin mi? Gel.
Bir şeyler alacağım mı? Ili şeyim dersin.
Ne?
Послушаем bu.
Bilmem ama.
Или это bir şeyler alacağım ben magazinde değil mi?
Hangi magazin?
Bilmiyorum.
Okula başlarken
Allah nasıl istiyorsan.
Haydi gel. Ne kızım?
Okula başlarken annesi buna çok güzel çantalar alacak.
Okula başlarsan alacağım. Nene de alacak sana çanta.
Nenesi?
Ah, bunlar olmuş.
Bir sürü alacak buna maması.
Evet, bunları da.
Evet hepsini.
Beslenme. Ah, beslenme çantası da.
Böyle çantalar. Gel. Gel.
Beslenme çantası.
Gel.
Evet. Mama krasniler. Mama. Johnny boy, Johnny boy, Johnny boy. Anne.
Hı.
Hello.
Yapma yapma elin kapar yapma. Dur gitme oraya gel.
Anne ben
Gel mama.
12 yazdım.
Gel.
Ben
Alız bu.
Hı.
Ben de yapıyorum.
Yok hadi gidiyoruz hadi.
Neden ki şu? Çok güzel. Hani burada bizi yer bebiş değil mi?
Evet.
Hani bebiş bizi burada yer.
Biz çarşıdan döndük. Gözüme bakın. Gitgide iyice şişti. 2 gün video çekmemiştim. İner diye inmedi. İyice içi böyle kıpkırmızı oldu. Burada bir böyle hoca gibi işte annem okutturdu. Bilmiyorum şimdi bileğime bir şey bağlayacaklarmış. Onu 3 gün taşıyacağım. Daha sonra da alıp yakacakmışım. Ama ondan geçecek mi bilmiyorum. Emin de değilim. Çünkü krem kalmadı, ilaç kalmadı, ne bileyim. Annem bir şeyler kaynatıyor, döküyor, bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. Bu gözüm bir türlü iyileşmedi. İyice kötü oldu. Kapatamıyorum şu an. Bakın şuraları hep komple şiş. İçi de kıpkırmızı ve durmadan su akıyor. Neyse biz geldik. Birazcık size çarşıyı çekmeye çalıştım ama fazla çekemedim. Ama olsun yine de 3-5 bir şey çektim. Böyle züccaciye şeyine, dükkanına girmiştik. O sarı böyle çekmiştim ya, taşlı tuşlu. Onlar çok güzel, hoşuma gidiyor ama bir ağır bir ağır. Aman Allah. Neyse bir şeyler aldık. Ha bu arada ben böyle kuru şeyler.
Açtık aslında galiba.
Daha vakit var ama belki de şimdi bugün Ağustos'un 15'i, belki Ağustos sonu da gidebilirim, belli değil.
А сколько А что свежих одну он нету,
Hani bileti nasıl şey yaparsam, çünkü şu an biletler yani geldiğimden daha da pahalı.
Наоборот,
Eğer bulabilirsem ki benim mesela Mira'nın tedavisi Eylül sonu gibi bitiyordu. Bakacağım, belki Ağustos sonu da gidebilirim. Belki, bilmiyorum. O yüzden böyle kuru şeyleri, yani bozulmayacak şeyleri şimdiden yavaş yavaş almaya başladım. Çünkü elimdeki parayı da harcarım, sonra kalırım ortada. Hey çocuklar. Şimdi çeviririm, gösteririm size de neler aldığımı. Onları hemen kaldırmam lazım. Sonra da bir çay içeriz. Biraz da uzanırım. Miram uyumuş. Yaren'i götürdüm. <clears throat> Çünkü sabah ağladı peşimizden. Gerçi geçen nenesiyle alıştı ya çarşıları gezmeye. Şimdi her gittiğimde istiyor. Ama eziyeti yok bana. Sadece peşimizde geziyor. Neyse hadi bakalım.
Tam elbisen de ona.
Okulda. Şöyle elime bağladılar. Bu şekil. Bunu 3 gün sonra yakacağız değil mi Nergiz?
Hı hı.
Bakalım inşallah geçecektir. İnşallah oradan da kötü gözükmüyorum. Gözüküyor mu Nergiz kötü?
Çoğunca kameraya bakmasan gözükmüyor. <laughs>
Ablam bakayım. Neyse hemen hızlı hızlı gösterelim. Ondan sonra birazcık dinlenme molasına geçeceğiz. Şimdi neyden başlıyoruz? Nergizimle şey içeceğiz. Mojito muydu Nergiz?
He.
Bunun için limon aldım ama Sprite unuttum. Neyse şurada bir bakkal gibi bir şey var. Oradan alırım. Şöyle lime aldım arkadaşlar. Çilek yoktu. Mango falan vardı. Nergiz almadım. Bir tane bundan aldım.
Bu da olur.
Bunda soğuk çay aldım ki içerim ama yolda içemedim. Daha sonra şöyle leğen. Burada leğen demiyorlar ama neyse ben leğen diyeyim. Hamur yoğurma leğeni böyle. Annem iki tane. Tamam kızım karşını takar Nergiz abla. İki tane ev için.
Bizim dilce de tabak.
Tabak. Hamur yoğurma tabağı.
Bizde legen çok kötü iş. <laughs>
Bizde hamur yoğurma leğen diyorlar. Neyse şöyle iki tane kapaklı hamur mamur için annem bunu aldı. Daha sonra şu iki tanesini ben anneme aldım. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, yalan olmasın arkadaşlarım. Annemde bir tane mavi vardı böyle çilekli. Şimdi göstereceğim. Nergiz'ini versene пожалуйста.
Şu.
Annemde bu vardı. Bunun şöyle göstereyim. Farkını siz de farkına varacaksınız. Yani bu farklı, bu farklı. Bunun aynısından bana annem zaten Mira ameliyat olacağı zaman getirmişti sağ olsun. Aynısı hem tenceresi var, böyle şey bakracı var, hem de bu var. Benim de bu hoşuma gidiyordu. Nedense böyle dibi daha şey böyle.
Ondan sonra annem dedi ki bugün baktık böyle tabakların yerine gidiyor. Niye gidiyorsun dedim. Boş dedi, öylesine dedi, eve bir şey bakacağım dedi. Gitti buna baktı baktı yoktu. Dedi ki neyse dedi, ben dedi sana evdekini vereceğim. O yüzden ben de şey yapmak istemedim. Gittim annem hangisini beğendiyse onun yerine anneme bunu aldım. Annem bunu beğendi. Mavi. Geçen bunun büyüğünü bana almıştı. Ben de anneme hediye olarak bir tane bundan aldım. Böyle. Benden yadigar mı diyorlar nerede? Hatıra diyelim, yadigar demeyelim. Neyse şöyle bir tanesi yani bir tane anneme tabak almış oldum. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir tanesini değiştirdik. Ha annem istemiyordu. Bir tane yeter diyordu. Hatta bunu da istemiyordu. Ben dedim ki yok dedim, zaten bunu veriyorsun. Öylesine almam. Neyse bunları anneme şey yaptık. Daha sonra ne aldım? İki tane limon mojito için, çocuklar için muz, ekmek. En sevdiğim gofretlerimi buldum arkadaşlar. Gofret de değil de waffle.
Waffle.
Waffle. En sevdiğim. Bunları çok seviyorum ve buldum. Bir tane hemen aldık. Sonra Amir Hanım şöyle ahududu seviyor diye bir kilo ahududu aldım. Bir de çilek canavarı.
Acaba kime benzemiş siz? Sana benzemiş siz.
Bir de çilek canavarı olduğu için halası gibi bir de çilek aldım. Ondan sonra annem,
Anne мороженое değildir değil mi?
evet kızım. Sonra annem eve böyle kuru şeylerden istedi. Onlar kuru kullanıyormuşlar. O yüzden eve böyle 3 tane kuru aldık.
Anne, мороженое midir o gofret?
Ha içine bu şey koyacağız. Daha sonra vereceğim şimdi, tamam mı? İçine şey koyacağım.
Amos, Amos, носки giy oğlum, kalk.
Git git çorap giy canım git. Vereyim mi bundan, yiyecek misiniz?
He, o мороженое değildir ki. He. Dur.
Ah.
Yok.
Bakın. Ha, ay küçükmüş bunlar.
Мороженое.
Bakın. Aha, ah. Yemeyeceğim mi?
Мороженое değildir değil mi?
Ama şimdi oturun diyor Amos.
Tam değil değil. Hadi.
Amos.
Hadi ben şimdi çekeyim sonra çay içeceğiz. Ben sana şimdi klubnika yıkayacağım. Bu da sevmedi. Neyse ben sana kendim yerim. Hadi ben klubnika yıkayacağım sana. Şimdi kirli, tamam.
Nerede, nerede, nerede?
Bu da bu da bu da.
Ben.
Kirli canım, yıkayayım da hem ama.
He, orada yok. Bu değil, orada, orada.
Heh, yıkayayım siz. Bak siz orada oturun beni bekleyin. Ben şimdi size vereceğim he canım.
Ben nerede?
Daha sonra şöyle 30'lu yumurta aldık.
Ben
Annem bunu böyle klozeti falan temizlemek için 2 tane aldık.
Ama
Üzüm. Şunları en son göstereceğim.
Baba! Mam!
Ha canım. Zaret.
Telefon zarar verdi.
Aa, все tamam anladım.
Tamam takacağız. Şunları hastaneye falan gidiyorum ya, terlik almıştım ama bayağı bir kötü olmuştu. O yüzden şöyle bir tane kendime bundan aldım. Güzel mi yani?
Güzel güzel.
Alırım bak.
Daha sonracığıma anneme de bundan aldım arkadaşlar. Şöyle bunu beğendi ama güzel oldu, rahat. Yani benim için önemli olan rahatlığı. Burası bez gibi. Bez değil de böyle daha yumuşacık. Şöyle bir tane anneme bundan aldım. Şimdi geçelim buraya. Buraya geçiyoruz.
Şöyle kuru şeylerden, baharatlardan aldım. Çünkü bunları fazla aldım. Oraya gittiğimde kızlarla falan da paylaşacağım için, yani kızlara da vereceğim için böyle karışık baharatlardan bayağı bir aldım. Çorba morbayı biliyorsunuz ben orada kullanıyorum ya.
Al universalni salata da gelir.
Hemen ilaç çok kullanayım da. Sonra şu havuçlu salata için böyle sıvı kullanıyordum ya arkadaşlar orada. Bundan 10 tane aldım. Şu beyaz makarna gibi salata için de 5 tane aldım. Bunları hemen dolaba koyacağım. Gerçi dolapta durması da olur. Bunlar bozulmaz. Sonra şöyle yine 3 tane başka değişik baharattan aldım. Şunu da koyalım. Annemlerde çay içiyordum. O kadar hoşuma gidiyordu ki güzel, böyle kokusu çok güzel geliyordu. Şöyle 2 paket çay aldım. Bizim oradaki çayla değiştim. Bu da kaçak çaya benziyor. Çok şey oluyor, demli oluyor. O yüzden bizim Türkiye'deki çayla karıştırırım. Kokusu güzel olur. 2 tane ondan aldım. Sonra şöyle mini helvalardan aldım. Bundan 3 paket aldım. Bu şekil. Bunu hemen dolaba koymam lazım. Çünkü sıcak, bozulmasın diye. Böyle gittiğimde yine şekerler falan alırım. Gittiğimde böyle karıştırırım. Kime ne vereceksem orada veririm. Böyle 3 paket bundan aldım. Şu ton balıklardan şimdi yemek için aldım. Şöyle bakalım. Güzel olursa giderken de götürürüm. Çünkü şprottı.
O nedir bacım?
Güzel olursa buradan alır götürürüm. Çünkü oradaki yani güzel, seviyorum ama buradaki daha güzel oluyor. O yüzden hani benim kiracılarım da getirmişti ya. Güzel oluyor. Şimdi yiyeceğiz. Tadını beğenirsem giderken bundan alırım. Bir tane de böyle değişik aldık. Aldım yani. Ve 5 tane de samsa böreği var ya arkadaşlar. Yani hamuru evde uğraşmaman için böyle hazır burada hamurunu yapıp satıyorlar. Bir de ben de şöyle 5 tane aldım. Diyeceksiniz ki bunu evinde de yapabilirdin ama hani evde yaptığın zaman öyle olmuyor. Burada bilmiyorum nasıl yapıyorlarsa böyle hamuru çok çok güzel oluyor. O yüzden şimdilik 5 tane aldım. Şöyle 5 paket. Ama bir gün inşallah Nergis çok güzel hamurunu yapıyor. Yaparken sizlere böyle
İşte giden sırada yapacağım onları da ederim.
şey yaparız. Böyle tarifli bir şekilde hamuruna ne koyuyor, nasıl yapıyor onu inşallah çekeriz.
Hı.
Bir de pişi tarifini istiyorsunuz. Pişiyi de bir gün böyle şey yaparız. Aslında gösteriyoruz. Geçenlerde de söyledik ne giriyor ne ediyor. Yine mesela belki atlıyorsunuz, belki kaçırıyorsunuz bilmiyorum ama yine inşallah yakın bir zamanda pişinin tarifini de böyle detaylı bir şekilde çekeriz. Şimdilik bunlardan 5 tane aldım. Eğer yerim olursa yine alırım. Olmazsa önemli de değil. Evde zaten yaparım. Neyse, aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Bunları acil bir şekilde Yıkayayım canım, yıkayayım.
Hayır yakayacağız Amirhan.
Çok pis canım, çok pis. Yeme yeme pis. Şimdi bunları dolaba kaldıracaklarımı dolaba koyacağım.
Mama yemeğe gelelim.
Kurularını da valize böyle koyacağım.
Yemeğe.
Hayır yemeyin Amirhan canım.
Yemeğe yiyeceğim.
Yemek ki pis pis.
Yok yakayım da ama.
Bak şimdi bir güzel yıkayalım, tamam mı? Şimdi ben klubnikayı da yıkayayım, bir yıkasın
Kumika.
Все, bacım.
sana versin. Şimdi bunları yıkayacağım. Dolaba kaldıracağım. Bazılarını da valize kaldıracağım. Yani yavaş yavaş artık bence böyle ufak bir yani eksiklerimi ya da alacaklarımı alıp koyayım.
Bu kiridi değil mi? O niye kaçtı bu?
Hem en azından bilirim ki bunları aldım.
Amerika niye içeceğim?
Hem de aniden eğer gidecek olursam valizim hazır olsun.
Oynadım ki.
Anneminkini beğenmedin mi kız? Siyah olsaydı daha iyi olurdu ama siyah yoktu.
Niye diyorsun?
O yüzden böyle şuraları da lastikli.
Aa, ben de bakacağım.
Evet güzel oturdu eline. Ben de işte bundan kendime aldım bir tane. Böyle hastaneye falan gidip geliyorum.
Ne?
Evet arkadaşlarım.
Hayırlı olsun, güle güle.
Hele şu yukarıda beyaz var ya, fotoğraf çekiyoruz. Çekene bakın bir tane beni. Hadi.
Bunlar ikisi de düşüyor da.
Hey Amirhan'la Yarencik. Ay gözüm çok kötü ya.
Buraya gelin hele yarın canım. Buraya gelme ama resim çekeyim gel.
Anne.
Siz de elinizi böyle kaldırın çeksin hadi.
Rusça diyor niyet.
Hadi dönün Nergiz ablaya bak. Nergiz ablaya bak hadi.
Yok ya etme.
Amir.
Ama mamaya bak canım. Mamaya bak canım.
Gel bacı.
Yok.
Bu gözle de hatıra kalır.
Bu kimindir?
Elim inşallah elimdeki inşallah bir faydası olur da geçer ya.
Bu kimindir benim?
Dışarısı o kadar sessiz, sakin ki. Götüreyim, Amirhan bekliyor. Çilek hastası o da benim gibi. Ahududu yıkanmıyor arkadaşlar. Yıkadığın zaman hep eziliyor. Evet. Annem de patates kızartıyor. Bir de dün peynir yapmıştı, onu göstereyim size. Evet, bu da annemin yaptığı peynir. Tam yağlı mı?
Ya.
Tam yağlı peynir. Şimdi bu böyle bu şekilde duracak. Tuzunu alacak. Sonra dilim dilim yapıp suya koyacağım.
Hı hı.
Evet, şimdi iyice tuzunu koyacak. Bu şekil tuzunu iyice çektikten sonra böyle dilim dilim yapıp parça parça peynirin içine, yani bidon böyle kocaman bidonun içine tuzlu su yapıp, soğuk su mu yapıyorsun sen, kaynadı mı su?
Abi kendine ne ki ahir koyuyorsun, kendi çıkıyor suyu.
Ha, şimdi peynirin kendi suyu akıyor ya, çıkıyor. O suyun içine işte koyuyor. Ben de bunları yıkadım ya, götürmedim.
Ama biraz düşürdüm.
Tabaklarım da ne güzel yakışmış, yerlerini almışlar. Bunları yıkadım. Çocuklar kahvaltılarını yapsınlar. Çünkü daha saat 10.30, 11'e geliyor. Ondan sonra bunları götürürüm. Çünkü şimdi direkt bunları yiyecekler ve doyacaklar. Sonra kahvaltılarını yapmıyorlar. Annem de burada patates kızartıyor. Ben böyle patatesi uzun uzun ya da küp değil de arkadaşlar böyle tereyağında böyle kızarılmış patatesi çok seviyorum. Evet, onu şimdi yaptı. Burada da şöyle soğanlı domates salatası.
Bunun içine biraz bir şey getirsen.
Hıyar niye koymadın mı? Gel yok de.
O git getir köşede baba git.
Ha, gideyim getir dur. Biraz da salatalık. Neyse o salatanın içine koyma ama salatalığı ayrı koyalım.
Abi şey salon olmamış mı acaba?
Salonka bakayım. Geçen annem salatalık turşusu yapmıştı ya. Maaşında süzgeç vardı ya bir tane, onu verin, orada mı?
Ne?
Şey süzgeç. Süzek. Şey getireceğim salatalık. Değil duruyor bak değil.
Neyse söyleyeyim.
Ha. Kaçtı.
Küçük evle vedren vardı специально toplama. Nereye gitmiş bilmem.
Plasmas. Plasmasa belki kırılmıştır ama. Küçük şey kovan vardı diyor da salatalık toplamak için. Saat 11'e geliyor ama öyle bir sıcak var ki ben buranın havasını bir türlü çözemedim arkadaşlar. Bir böyle fırtınalı rüzgar kopuyor. Bir yağmur yağıyor. Bir sıcak oluyor. Yani çiçekleri. Minnoşlar.
Mor rengi ne kadar güzel değil mi? Bugün annemle domates şey yaptık. Çünkü bunlar daha tam olmamış. Komşumuz domates satıyor. Ondan dedik böyle iki kova alalım da böyle şey yapalım. Havuçlu kahvaltılık ya da mantılı falan yemek için. Böyle kapya biber, havuç rendeden şeyden geçiriyorsun. Rende değil de nedir onun adı? Makineden geçiriyorsun ve böyle şey gibi mantıyla veya işte kahvaltılık salatalıklar susamış galiba. Neyse ben şimdi 2-3 tane salatalık bulayım arkadaşlar. Ondan sonracığıma gidelim. Mira uyuyorken keşke biraz dinlensem çünkü bu gözüm var ya, yani bırakın sadece sulanmayı, sabaha kadar da ağrıyor arkadaşlar. Az önce bunu okuyan demiş ki işte bir şeyden korkmuş. Ben ne oldu? Bundan birkaç gün önce evet korktum. Böyle bir anda uyandım, sanki camda birisi vardı ve hemen dudağım uçukladı. Bir de işte hemen işte bu gözüme vurmuş. İşte bunu şey yaptılar, 3 gün sonra çıkarıp yakacakmışım. İnşallah bir faydası olur. 3 gündür neler neler deniyoruz arkadaşlar. Annemin yapmadığı şeyler kalmadı. İlaçtır, odur, budur. Neyse şuradan salatalığımı alıyorum. Gidiyorum. Bulamıyorum bugün. Ne tombik bulabiliyorum ne de başka bir şey. Yok. Nergizcik acaba sabah geldi mi buraya? Efendim? <laughs> Kamerayı kapatayım da arayayım arkadaşlar. Aa, buldum. Bakın buldum. Bir tane de çok büyük şişko buldum. Ablam gelmişti bu arada. Öyle sürpriz yapmış. Öyle mutlu oldum ki görünce. Birkaç gün sonra zaten gideceğim. Şu an düğün falan var. Ablam oraya hazırlık yapıyor, şey yapıyor. O düğün geçsin. Ablama gideceğim. Oradan zaten hastane daha yakın demiştim ya. Miray'ı masaja falan. Öyle işte dün oturuyorduk. Bir baktım ablamlar geldi. İşte kavanozunu falan getirmiş. Çünkü domates suyu yapacağız ablama. Öyle işte.